Cengo. Cengo yan tarafa.
Özgür Masur'un Anatolia koleksiyonu, Couture koleksiyon defilesi oldu geçenlerde biliyorsunuz, bir ay önce falan. Cumhuriyet'in 100. yılına ithaf ettiği Anatolia, bütün Anadolu topraklarının tasarımlarından ve malzemelerinden esinlenerek yaptığı koleksiyondan bir parça giyiyorum.
Gümüş mü? O Sayın Masur'un bu kısmı gümüş mü acaba? Metal kısmı.
Bunlar işte eski antika parçaları büstiyer haline getirilmiş.
Biraz zırh gibi <laughs> değil mi?
Evet. Evet, zırh gibi.
Biraz zırhı andırıyor.
Anadolu kadını biliyorsunuz. Zırhlıdır.
<laughs> Haklısınız.
<laughs> Evet, teşekkür.
Peki neler yapıyorsunuz onun harici? Son dönemde soralım bir.
Onun harici biliyorsunuz hep bir koşturma. Gazete yazılarım devam ediyor. Markalarla bir takım işbirliklerim devam ediyor. Birkaç senaryo bakıyorum, okuyorum. Ondan sonra öyle yani işte koşturma.
Acele ediyor musunuz özellikle hani dizi senaryosu sürekli ekranda olayım, mutlaka olmam gerekli gibi bir incelik?
Yo, hayır. Yani ben hani sonuçta hani bildiğiniz gibi hani çok yönlü böyle çok işle bir arada uğraşan biri olduğum için de güzel gönlüme ve hakikaten bana uygun güzel bir şey olduğu zaman içinde yer almayı tercih ediyorum. Mesela işte Terzi, Netflix'teki Terzi öyle çok güzel bir proje oldu. Onun zaten şimdi 3. sezonu yeni yeni yayınlanmaya başladı. Yeni yayınlanmaya başladı. O yüzden bakalım güzel bir şey
Oyunculuk hayatınızın her döneminde olacak mı? Biraz daha buna hani hobi olarak gibi mi?
olacak. Yok, şimdi olacak çünkü neden? Ben eskiden daha çok daha doğrusu hani bir ayağım hep bir yerdeydi biliyorsunuz siz de hani neredeyim yokum falan.
Birlikte alalım şöyle. Güzide'yle yan yana alalım.
Şimdi artık bazım daha burası İstanbul. Pandemiden beri tamamen buradayım. O yüzden de ben hep oyunculuk projelerini yapıyordum ama sonra şöyle bir şey oluyordu yani gidiyordum geliyordum araya zaman giriyordu falan. Şimdi ama artık buna tamamen vakit ayırmak, eğilmek, kendimi oyunculuk alanında ifade etmek istiyorum.
Bu zamana kadar iyi ifade edemediğinizi düşünüyor muydunuz kendinizi?
Yo, çok güzel projeler de yaptım. Çok çok arada derede çok güzel projeler yaptım. Yani Yavuz Turgul'un Aşk Yakar projesinden tutun, en son Çit içinde Nurgül'le Gülperi çok güzeldi, Terzi çok güzeldi. Daha önce 24 Saat vardı, Ay Yapım'ın ilk işi, o da çok çok güzeldi. Haziran Gecesi'nde de konuk olarak oynamıştım. Yani aslında yaptığım bütün projeler hepsiyle gönlümü çok sevdim.
Zor. Ses getirdi değil mi? Doğru.
Evet, hepsini de çok sevdim.
Zor bir meslek. Şimdi gerçekten hem oyunculuğu Okuyanlar, o taraftan gelenler kimi zaman çok, çok kez zorlandıklarını, bazen tıkandıklarını söylüyorlar. Siz neler söylemek istersiniz?
Ya benim annem tiyatro sanatçısı.
Yani sizin
Benim küçüklüğüm, ben hep 4-5 yaşından itibaren ben tiyatro kulislerinde büyüdüm. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda. Seslendirme yaptım, çocuk oyunlarında oynadım, devlet opera balesinde oynadım, operalarda oynadım. O yüzden benim genlerimde ve kanımda var.
oyunculuk var.
Yani bütün küçüklüğüm tiyatro kulislerinde geçtiği için o yüzden benim için aslında aynen yani ona devam etmem gerekiyor.
Yabancı yok ve değilsiniz o meslek. Şeyi de soralım. Son oynadığınız projedeki partnerinize sürekli adınız yazılıyor. Gerçekten böyle bir şey var mı? En az yoksa yakıştırılıyor musunuz?
Bence yazılmıyor artık. O konu böyle bir kapandı gitti. Ya arkadaşım, set arkadaşım, iş arkadaşım, Çağatay benim yıllardır arkadaşım zaten yani.
Sürekli birilerinin isminizi anılıyor. Yani yakıştırma oluyor sürekli.
Ama normal, normal, normal. Yani hani zaten hani böyle şeylerin hani hep gündemde olması bence çok da normal. Zaten bir şey olduğu zaman onu da biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Şunu sorsak boş mu peki? Şunu soralım aslında.
Evet, şu an boş.
Şu an boş. Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.